Merhabalar, Baba Mutfakta hoş geldiniz. Bugün yine şahane bir kurabiye ile sizlerleyim. Lezzetiyle, kıvamıyla, kıyırlığıyla, çıtırlığıyla harika, nefis bir kurabiye. Haydi hemen yapımına başlayalım. Kurabiye hamurumuz için öncelikle yüz yetmiş beş gram tereyağını, oda ısısında tereyağını karıştırma kabımıza alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ayçiçek yağı ve bir adet yumurtayı kırıyoruz efendim. Ve spatula ile homojen bir kıvam elde edene kadar bütün malzemelerimizi bu şekilde karıştırıyoruz. Bu arada kanalıma vermiş olduğunuz destek için, paylaşımlarınız için, aboneliğiniz için, yorumlarınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepiniz tekrar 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 hoş geldiniz, güzellikler getirdiniz. üç buçuk su bardağı unumuz var. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Bildiğiniz gibi kurabiye hamurunun kıvamı çıtırlığında, kıyırlığında, o ağızda dağılışında çok önemli. Onun için unu fazla kaçırırsanız kurabiyeleriniz çok sert, kütür kütür bir, e, şekil alır. Onun için tam istediğimiz kıvam için unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ben toplamda on dört kaşık, yani üç buçuk su bardağına denk gelen buğday unu ilave ettim. Dediğim gibi sizler kontrollü bir şekilde ekleyin ununuzu. Üzerine bir paket şekerli vanilin, bir tepeli çay kaşığı kabartma tozu ve bir çay bardağı ince çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Ve hamurumuz toparlanana kadar kasemizde yoğuruyorum. Hamurumuzu gördüğünüz gibi bu şekilde kıyır kıyır bir kurabiye hamuru oldu. İki eşit parçaya bölüyorum. Ve bir yarısına iki tatlı kaşığı kadar kakao ekliyorum. Kakaonun miktarını yine sizin damak zevkinize bırakıyorum.
Hiç eklemeyip tamamını da diğer hamurdan yapabilirsiniz. Ama ben iki renkli elde etmek istedim. İsteyenler kakaolu olarak yiyebilir, isteyenler ise kakaosuz olan sade hamurdan elde edilmiş kurabiyelerden yiyebilir. Evet, iki adet yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdımın arasına ilk olarak sade hamurumu alıyorum ve merdane ile bu şekilde gelişigüzel açıyorum. Ama her tarafının eşit olmasına dikkat edin. bir santim kalınlığında, en az bir santim kalınlığında olacak şekilde hamurunuzu açın. Ve istediğiniz kalıpla yine şekil verebilirsiniz. Ben bir bardak yardımıyla yarım ay şeklinde oluşturacağım kurabiyelerimi. Ağzı genişçe bir bardakla kesiyorum. Bu şekilde hamur kartıyla da şeklini dağıtmadan tepsiye transfer ediyorum kurabiyelerimi. İnanın yapması, yemesi, özellikle yapması çok keyifli olan bir kurabiye. Mutfakta keyifli zamanlar geçirmek isteyenlerin tercih edebileceği güzel bir kurabiye oldu efendim. Allah'ın izniyle. Evet, bu şekilde kalan hamurlarımı da üst üste koydum. Ayrı ayrı da açabilirsiniz ama ben bu şekilde bir görsel elde etmek için ikisini üst üste açtım. Altta kakaolu hamur, üstte sade hamur olacak şekilde yine kurabiyelerimi bardakla kestim ve tepsimin kalan kısımlarına da altı kakaolu üstü sade yarım ay şeklinde kurabiyelerimi dizdim efendim ve bu şekilde kurabiyelerimi bitirdim. Bu arada sona doğru yaklaşırken tepsimiz tamamlanmadan fırınımıza alt üst ayarda yüz altmış derecede ısıtıyoruz. Kurabiyelerimiz kızarmayacak. Evet, fırına gidiyorlar. Ve yüz altmış derecede toplamda on sekiz dakikada pişirdim kurabiyelerimi. Siz yine kontrol ederek kızartmadan kurabiyelerinizi beyaz bir şekilde pişirin efendim. Her fırının pişirme derecesi farklı. Evet, kaseye üç yemek kaşığı kadar pudra şekeri aldım ve ilk sıcağı çıkan, soğumaya yaklaşan kurabiyelerimi pudra şekerine buluyorum ve Servis tabağıma alıyorum. Evet, kurabiyemizin son hali bu şekilde. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız, en azından beğeni yapıp bir emoji de olsa yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kıyır kıyır harika bir kurabiye oldu. İnşallah başka güzelliklerde görüşünceye dek kendinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Baba Mutfaktayla kalın. Hoşça kalın.